Kendinizin liderinden başka kimseyi dinlemediğiniz için ben size Recep Tayyip Erdoğan muhalefetteyken nasıl hesap yapıyorsa öyle hesap yapacağım. Biraz güncelleyeceğim, kusura bakmayın. Kaç para veriyor bu iktidar size? 1170 lira. Bu kardeşinizin bir hesabı var. Bir bardak çay kaç para? 2 lira. Simit kaç para? 2 lira. 3 tane çocuğum var. 5 kişilik bir aile. Bakın, çay simit dışında başka hiçbir şey yemeyeceksin. Sadece çay, simit. 5 kere 4 ne yapar?
Ne yapar?
20. Günde 3 öğün ne yapar? 60. Ayda 30 gün ne yapar?
Ne yapar?
1800. Ne veriyor bu iktidar? 1170 lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz halkımıza bir bardak çayla bir simiti bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksin? Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Soruyor size Recep Tayyip Erdoğan. İşte ekonomik durum bu. Ve bunu siz yarattınız arkadaşlar, siz. Mesele böyle olunca tüzük, kural, hukuk ne varsa hepsini çiğniyorsunuz. Gecenin bu saatinde de meclisi kapatıp kaçıyorsunuz. Halk bizi görmesin, halk bizi duymasın istiyorsunuz. Biz de yaşamak ve yaşatmak için direneceğiz, direneceğiz ve bu bozuk düzeni yıkacağız.